Orka SQL'de birinci sınıf deftere tabi bir firmanın BABS formlarını hazırlamak istediğinizde bilanço modülünde, işlemler menüsünde, beyanlar bölümünden BABS formlarını hazırlayacağız. BABS formları hazırlanırken bilinmesi gereken birkaç tane püf nokta var. Bunları fiş evrak kayıt bölümünden anlatacağız. Fiş evrak kayıt bölümüne girdikten sonra gördüğünüz gibi faturalarımız burada kaydedilmiş. Alış ve satış faturaları, gider faturaları kaydedilirken tahakkuk esasına dayalı bir kayıt sistemi yapılırsa program bu kayıtlardan BABS formunu otomatik hazırlayacaktır. Çünkü firmanın bilgileri fiş içinde mevcuttur. Alış faturası, gider faturası gibi kayıtlarda peşin işlemler de mümkün olduğundan dolayı eğer ki peşin alımlı bir gider veya alış kaydedilirse burada cari hesap ile ilgili herhangi bir bilgi olmadığı için fiş kaydederken karşı hesap kodu seçilmelidir. Karşı hesap kodu seçilmediği durumda ise BA formunda bunun telafisi mümkündür. Bu bölümler BA formunda kolayca doldurulabilir. Şimdi fiş girişi sırasında bu karşı hesap kodunu nasıl kullanacağımızı örnek verelim. Yeni fiş kaydederken hesap kodunu seçtikten sonra belge tarihi ve belge numarası mutlaka dolu geçilmelidir. Çünkü bu bölümden BA formuna giren firmanın belge adedi hesaplanacaktır. Karşı hesap kodu bölümüne gelindiğinde peşin alımın hangi firmayla ilişkili olduğunu bu bölümden hesap planını kullanarak seçmeliyiz. Tutarı yazdıktan sonra KDV'sini hesaplatıp karşı hesap kodunu 108 veya 100 gibi peşin alıma konu olan herhangi bir hesabı seçmek yeterlidir. Bu bölümde yapılan kayıt peşin olsa bile karşı hesap kodu belirtildiği için kayıt BABS formuna otomatik gelecektir. Faturalar kaydedildikten sonra işlemler menüsünden beyanlar bölümünde BA formuna giriş yaptığımızda muhasebe fişleri kontrol edilerek BA formu otomatik hazırlanacaktır. Şu an form görüntüleme ekranındayız ve BA formuna giren firmaların listesi önümüze geldi. Bu ekranda BA formuna giren firmanın iki tane belgesinin olduğunu ve toplam tutarının da 8847 olduğunu görüyoruz. Bu firmanın üzerinde sağ klik seçili firma belgelerini görüntüle dediğimizde o firmanın hangi faturalarının olduğunu, faturanın üzerinde de çift tıkladığımızda muhasebe fişini görmekteyiz. Formu görüntüleme ekranına tekrar geri döndüğümüzde ve sağ alt köşeye baktığımızda bu firmanın BA formu ile alakalı olarak adres kodu tanımlanmamış ve belge numarası boş geçilmiş kayıtlarının olduğunu görmekteyiz ve bunlar limit üstündeki kayıtlar muhtemelen. Aslında BA formunda tek bir firma yok.
Birden fazla firma var. O yüzden bu bölüme dikkatlice kontrol ettikten sonra BA formunu bildirmenizi tavsiye ederiz. Bu belgelerin detayını belgeleri görüntüle ekranından bakacağız. Form ekranından belgeleri görüntüleme ekranına geçtiğimizde ve tüm belgeleri göster dediğimizde firmanın ilgili dönemdeki bütün belgelerini program önümüze getirecektir. Burada belgeleri ünvana göre sıralayabiliriz. Ünvana göre sıraladığımızda veya fiş açıklamasına göre sıraladığımızda ortaya daha bir net görüntü çıkacak. Burada belge numarası yazılmamış bir fatura var. Bu faturaya belge numarası verdiğimiz anda bu firma da BA formuna girecek bir firma. Çünkü limitin üzerine çıkıyor. Bunu hemen düzeltelim. Bunu fiş ekranına gitmeden, işlemler menüsünde fiş ekranına gitmeden BA formunun içindeyken fişi düzeltebiliriz. Üzerinde sağ klik belge düzelt dediğimizde muhasebe fişi önümüze gelecektir. Belge numarasını yazıp kaydediyoruz. Tekrar formu görüntüleme ekranına geri döndüğümüzde gördüğünüz gibi o firmada 3 tane belgesi olduğunu ve son eklenen düzeltilen belgeyle birlikte limitin üzerine çıktığını görmekteyiz. Sağ alt köşeye tekrar baktığımızda adres kodu olmayan 7 tane belgenin olduğu ve bunların toplam tutarının da 18.000 TL olduğunu görmekteyiz. Tekrar belgeleri görüntülü ekranına gelip bu belgeleri incelediğimizde fiş açıklamasına göre sıralayalım. Başarı Kırtasiye açıklamasıyla kaydedilmiş 5 tane muhasebe fişi olduğunu görüyoruz. Bunların üzerine çift tıkladığımızda bu faturaların peşin alımlardan oluştuğunu görmekteyiz. Böyle bir durumda karşı hesap kodu seçilmesi gerekirdi. Ancak seçilmemiş. BA formunun içinde bu faturalara karşı hesap kodu atayabiliriz kolayca. Bunun için faturaları bu bölümden tek tek seçebiliriz. Ya da tek tek seçmek yerine buradan açıklamasında başarı kırtasiye yazanları listele dediğinde program sadece o fişleri önüme getirecek. Bunları da hepsini işaretle dedikten sonra karşı hesap kodu ata işlemini yapacağım. Bunları sağ klikle yapıyorum üzerinde. Cari hesabı da burada yoksa yeni cari kart bölümünden açtıktan sonra açılan cari hesabın üzerinde çift tıkladığımda onları karşı hesap koduna program atamasını yapacaktır. Geriye döndüğümde gördüğünüz gibi o firmaya ait kayıtlarda BA formuna şu an geldi. 6 tane belge oldu. Hala adres kodu olmayan 2 tane daha belgemiz var. Hemen formları, belgeleri görüntülü ekranına geçiyorum.
Kayıtlarımı inceliyorum. Bu kayıtta alış faturasının kime ait olduğu peşin alımdan dolayı bilinmemekte. Ayrıca açıklamada da alış faturası gibi bir tanımlama yapılmış. Bu faturanın bakıldığında hangi firmaya ait olduğu bilinmediği için kullanıcılarımız faturanın belge tarihinden ve belge numarasından hareketle kime ait olduğunu tespit ettikten sonra cari hesap kartını oluşturup atamasını yapmaları gerekmektedir. Diğer kaydımız kontrol edildiğinde ise bu kaydın limit altında olan bir yemek faturası olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunun BA formuna yansıyacak bir durumu şu an yok. Bu kayıt eğer ki BA formu ile ilişkili bir kayıt değilse, böyle bir kayıt da olabilir. O zaman kaydın üzerinde sağ klik, belge forma dahil etme seçimine tıklayacağız. Orka programı bunu BA formuna almayacaktır. Formu görüntüleme ekranına geri döndüğümde şu an BA formunun tamamlandığını görüyorum. Form listesindeyken tüm firmaları işaretledikten sonra bu bölümden mütabakat yazdırabiliriz. Detaylı mütabakat yazdıralım. Gördüğünüz gibi tüm firmaların mütabakat formları BA, BS mütabakat formları hazırlandı. Bunları firmalara e-mail gönderebilirsiniz. Dilerseniz yazıdan alıp fax gönderebilirsiniz. Mütabakat formlarından sonra BA formu, BS formu kesinleştiğinde maliyeye gönder işlemi yapılmalıdır. Maliyeye göndermeden önce mali müşavirin şifreleri mutlaka tanımlanmalıdır. Bunu da programımızda tanımlar menüsünde muhasebeci tanımladıktan sonra, muhasebecimizi tanımladıktan sonra firma tanımında özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Resmi defter bölümünden mali müşavirimizi seçmeyi unutmuyoruz. Daha sonra BA formuna gelip maliyeye gönder dediğimizde Orka formu maliyeye otomatik bildiriyor.